Merhabalar, son yılların en trend perdesi Plise Perde ile 4K Home Deco karşınızda. Kalite ve şıklığın adresi 4K Home Deco zengin renk ve model seçenekleri sunuyor. Vidalı, yapıştırmalı, blackout, gece, gündüz, Easyfix Plise Perde, Easyfix sisteminin tasarımını Emrah Bey'den dinleyelim bakalım.
Yapıştırma ve delme işlemi yapmak istemeyen müşterilerimiz için geliştirdiğimiz Easyfix Plise Perde ile yapıştırma ve delme işlemine son. Tüm cam balkonlarda gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz Plise Perde artık son trend.
Kadınların korkulu rüyası perde yıkamak ve takmak yok. Temizliği çok basit olan Plise perdeyi 4K Home Deco'dan almak için çok sebebiniz var. 2 yıl garanti, güler yüzlü uzman ekibiyle satış öncesi ve sonrası her zaman destek veren 4K Home Deco ile siz de evinize şıklık katabilirsiniz. Benim de evimde severek kullandığım bu plise perdeyi sizlere tavsiye ediyorum.